Sevgili kardeşim, şu anda İzmir'deyim. İzmir deniz kenarında ve biraz kalabalık bir şehir. Aşağı yukarı beş milyon kişi yaşıyor. Herkes alışveriş yapmak veya gezmek için Konak'a geliyor. Ben de her sabah Konak'a geliyorum. Çünkü ben Türkçe öğreniyorum ve okulum Konak'ta. Sınıfımızdaki öğrenciler, öğrencileri çok seviyorum. Onlar çok iyi insanlar. Sınıfımda bir Hollandalı, bir Alman, bir Suriyeli, üç İranlı, iki Kazak, bir Libyalı ve bir de ben varım. Ben Sudanlıyım. Türkçe öğreniyorum. Çünkü üniversiteye gitmek istiyorum. Burada biraz yalnızım. Çünkü az arkadaşım var ve ailem Sudan'da. Ben ailemi çok özledim. Annem ve babam belki yazın İzmir'e gelecekler. İzmir yazın çok güzel oluyormuş. Öğretmenim ve arkadaşlarım söylediler. Yazın ben denize gireceğim, piknik yapacağım ve çevre şehirleri gezeceğim. Sen de gel, beraber gezelim. Belki Pamukkale ve Kapadokya'ya gideriz.